Esranur bak ne getirdim. Tutkal slime yapalım mı? Ama annem kızar. O zaman ben evde tek başıma yapayım. Banyoda yapalım. Annem görmez. Tamam. Önce şunu dökelim. Ben de dökeyim. Hayır, sen benden bir kat küçüksün, ben dökeceğim. Ama ben de yapacağım, bir de banyomuz. Tamam ama az dök. Tamam. Sabun da dökelim. Taş köpüğü de katalım. Biraz da acı katalım. Ben de katayım biraz. Ya her şeyi isteme. Hep sen yaptın. Ya benim tutkalım. Bizim evimiz oluyor galiba. Ya ben de yapayım. Ya sırayla. Ben de istiyorum. Tamam, bekle, vereceğim. Sence olmamış.
Kızlar, bir saattir banyoda ne yapıyorsunuz? Çıkın bakayım oradan.
Ben artık eve gidiyorum. Annem çok oturma dedi.